Merhaba, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde layout komutlarından bahsedeceğim. Layout komutlarını kullanarak ya da layout bölümünü kullanarak çizimlerimizi yazdırma ekranlarına gönderirken daha profesyonel anlamda çalışmalar yapabiliyoruz. Bu şu anlama geliyor. Layout kısmına baktığınızda model penceresinin hemen yan tarafında bulunuyor. Bu bölümden çalışma alanınızı oturtturabiliyorsunuz, bir taslak haline getirebiliyorsunuz. Burada bir kare karşımıza çıkıyor. Bunun içerisine çift tıkladığınızda çalışma alanınızı rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Daha sonra dışarı tıkladığımızda mesela ben sadece bir layout 1 bölümünde sadece bu bölümü yazdırmak istiyorum deyip buradan pilot komutunu çalıştırarak yazdırma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir daha bir daha uğraşmak yerine kalmıyor ya da tek bir alanla uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Burada mimari alanda çalışan arkadaşların çoğunlukla yapmış olduğu bir çalışmada gördüğüm hazır antetlerini buraya oturtarak buradaki geometrik şeklin içine çizimlerini yerleştirip buradan daha rahat komplike bir sistem yaratabiliyorlar. Dolayısıyla bizlere daha fazla kolaylık sağlıyor layout bölümleri. Layout kısımlarında birden fazla layout'umuz mevcut. Üzerine sağ tuş tıklayıp New butonuna tıklayarak yeni bir layout oluşturabilirsiniz. Ya da var olan layout'u Delete butonunu tıklayarak silebilirsiniz. Tıpkı Excel formatında olduğu gibi bunların her birini sayfa olarak da değerlendirebiliyorsunuz. Yeni bir isim verebilirsiniz. Mesela yeni diye kaydedelim aklıma gelmişken. Evet, gördüğünüz gibi buradaki isimleri yer değiştirebilirsiniz. İsimleri değiştirebilirsiniz. Üzerlerinde tıklayarak yeniden mesela move or copy diyerek yeni bir çalışma sayfasının kopyasını da oluşturabilirsiniz. Bizler için gerçekten faydalı bir alan oluşuyor. Şöyle ki MV komutu burada bizler için avantajlı bir komut haline geliyor. MV komutunu kullanarak bir çalışma ekranı oluşturabiliyorsunuz. Viewport'larda olduğu gibi mesela bu bölümde şurayı görüntülüyorum. Yeni bir MV daha oluşturalım. Buraya başka bir alanın görüntüsünü koymak istiyorum. Mesela sadece şu kısmı koymak istiyorum. Böyle bir görüntü ekranı, yani bir kağıt içerisinde aynı işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Tek tek hani o bölgeleri kopyalayıp yapıştırıp yazdırma alanına veya kağıda koymak yerine yine MV komutunu kullanarak şöyle hiza alalım. Şuraya kadar olsun. Buraya da çizimin başka bir noktasını ekrana getirip şu şekilde görüntü alabiliyorum. Tabii perspektif çalışan özellikle makine sektöründeki arkadaşlar şu şekilde kullandıkları oluyor. Bu alana ürünün teknik resmini koyup burada da farklı bir görünüş ve alt tarafta da perspektif görünüşünü izometrik olarak bir görünüşü buraya dahil edebiliyor ve tek bir kağıt üzerinde birden fazla görüntüyü oturtturmuş oluyor. Dolayısıyla layout kısmı bizim için ciddi anlamda alan sağlayan ve kullanım imkanları açan bir bölüm haline geliyor. Dediğim gibi model bölümüne tekrar geri geldiğinizde herhangi bir değişiklik yok. Çizim ekranı aynen duruyor ama layout kısmı sadece kağıt içerisindeki yerleşimlerin yapıldığı bir bölüm olarak karşımıza çıkmış oluyor. Evet, bu bölümde sizlere çok temel olarak layoutlar nelerdir, nasıl kullanılır bunlardan bahsetmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.